İsmail Bek Gaspıralı. Şiirler. Aman oğlum. Aman oğlum, satma sakın elindeki toprağı. Anan kibi seni besler bereketli kuşağı. Piçen, arpa, aş istemez, verir sana bunları. Sefil rezil olma sakın, satıp ana toprağı. Yediklerin, içtiklerin hep bu topraktan kele. Cebindeki akçaları sana bu toprak vere. Alma, armut, arpa, buğday, bağ ve bostan cümlesi toprağın verdiği baylık, satma sakın toprağı. Onu bilip sevmelisin, çayır ile bahçayı. Akça sudur, akar gider, bitirirsin akçayı. Bahçe gitti, akça bitti, ne olur senin halın? Aman oğlum, topla akça, keri kaytar bahçayı. Bak, senin bir çayırın var, ne güzeldir çokrağı. Şırıl şırıl kele suyu, yarıp kara toprağı. Lanet ider sana çokraq, satma sakın çayırı. Eğer satsan çevirirsin fenaya sen hayrı. Saç tarlaya arpa, buğday, işle, bekle tarlayı. Bir saçarsın, on alırsın, unutmayıp Hudayı. Bir çuval buğdaya karşı altın gümüş verirler. Kereklerin her ne ise bunlar ile gelirler. Aman oğlum, satma sakın elindeki toprağı. Anan gibi seni besler bereketli kucağı. Piçen, arpa, aş istemez, verir sana bunları. Sefil rezil olma sakın, satıp ana toprağı. Qırım. Buna yeşil ada derler, yüce mali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldür, bir tarafı bağça bağ. Kelir suvlar yaylalardan, ne güzeldir boyları, altın aşlıq tarlaları, qozuları, qoyları. Öter quşlar saba aqşam, olur yazda gülistan. Her ne taraf göz iderseñ, altın aşlıq bağ bostan. Pek güzeldir ab avası, yay ve cay, cay ve yay, şeherlerin eskileri, Qarasuv, Bağçasaray.
Dop-dolu edi halqımızle yeşil ada bir zaman. Az degildi yurtumızda Mella, Batır, Qaraman. Zeval keldi, yurt bozuldı, qaç ve köç aldav ile, gitti halqlar, geldi yatlar, başqa hal ve dil ile. Unutmañız, çocuqlarım, Qırım siziñ vetandır. Sahip oluñız bu vetana, çalışıp edep ile. Buña yeşil ada derler, yüce male Çatırdağ, bunıñ bir tarafı çöldür, bir tarafı bağça bağ. İsmail Bek Gaspıralı. Şiirler. Aman oğlum. Aman oğlum, satma saqın eliñdeki toprağı. Anañ kibi seni besler bereketli quçağı. Piçen, arpa, aş istemez, verir saña bunları. Sefil rezil olma saqın, satıp ana toprağı. Yedikleriñ, içtikleriñ hep bu topraqtan kele. Cebiñdeki aqçaları saña bu.